Hadi let's go. Bilgisayarı sökeceksin. Bilgisayarı sökeceksen bütün elektrik bağlantısını kesiyorsun. Power D C'yi söktün. Pili söktün. Tamam. Şimdi tek tek vidaları gevşet. Tamamen çıkarma. Biraz gevşet. Tamamen sökersen burası çok sert kalır. İçeride olur. Burası havada kalır. Sonra bunu içeride kalanı sökmek için sıkıntı yaşayabilirsin. Onun için eşit şekilde önce kasayı gevşetmek her zaman için avantajlı olacaktır. Şimdi durduruyorum. Ha, videoyu durdurmadan önce söylemek istediğim bir şey var. Anakart üzerindeki bütün vidaların boyu aynıdır. Neredeyse yüzde doksan aynıdır. Şu önemli. Kasanın çerçevesinin en köşesindeki vidaların boyu daha uzun olabilir. Mesela ben de şu iki vidanın boyu daha uzun. Bunları ayrı bir yere koy. Diğer geri kalanların hepsini topla gitsin. Tek bir kaseye atsan sıkıntı yaşamazsın. Bu açıyı biraz değiştirdik de ulan telefonun arkasını göremiyorum kardeş. Şimdi bir elim gözükmüyor burada, bu sıkıntı. Hmm. Taşıyalım. Tamam. Ha. Okey. Lastikte perilli, karda verildi. Şimdi for example bu vida tam köşe vidası. Köşe şey vidası. Nedir adı? Kasanın tam köşe vidası bak. Şu daha ucu, şey uzun toprağım işte yani. Tamam. Okey. Şimdi devam. Tüm vidaları söktük. Vida sayımız belli ve şu an ilk sektörde söktüğümüz bütün vidaları tek bir yere koyduk. Sonra ikinci aşamada içini sökersek içindeki vidaları da başka bir kutunun içine koyduğumuz zaman hata yapma şansımızı minimuma doğru indireceğiz. Saygılarımla. Bu kasayı açmak çok basit. Şu kenarlardan tutup biraz kastırınca geliyordu. Aynen işte bu kadar. Düzgün bir şekilde açalım. Kenarları kırılmasın. Dişleri, tırnakları kırılmasın. Bu ne lan, burada bir şey tutuyor bunu. Tutmuyormuş. <laughs> Devam. Şimdi o cihazın içi bu. İki tane S S D slotu var. Nerede o piç S S D? S S D burada. Önceki nasıl takılmış birader? Bakıyorsun. Oo süper. Tamam. Şimdi lan ananı. Bunun vidası yok. Aa, içinde vida varmış. Süper. Şimdi kardeş, ee, M nokta iki SATA ne, ne yok ne? M iki SATA, tamam mı? Ondan sonracığıma neydi? N V M küçük E. Bunun modeli bu. Bir tane çizikli bu. Tek ağzı var. Ona göre buraya sokacaksın. Ama önce Monster sağ olsun buraya şey yapmış. Buraya bir montaj Vidası koymuş daha önceden. S S D alınca paketin içinden çıkmıyor. Yani şimdi bu vidayı Monster böyle koymamış olsaydı ben bunu buraya taktığımda burası böyle dingil diyecekti yani. Oynayacaktı abinin. Evet. Büyük saygı ve teşekkürlerimizi sunduktan sonra önce ağzı hizalıyoruz. Ufak ufak ittir oturt. Hafiften böyle ıhtan oturt yani. Sonra aşağı doğru eğ. Niye girmedin? <laughs> Kardeş girer misin ya? Tamam. Bak çaprazlama soktum. Aşağı bastırdım. Aşağı bastırıp sokmadım yani. Benim style'ım bu. Freestyle. Çaprazdan soktum. Aşağı bastım. Arkadaşım ondan sonra bu çivi vidayı aldım. Sabitledim. Çok sıkma, anasını sikme yani. Öyle bir şey gerek yok. Ya yine sık da bokunu çıkartma yani. O kadar da sağlam durmasına gerek yok. Aha, ah. Olay bu. Hadi hayırlı olsun. Bitti.